Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Mücahit kardeşim var. Onunla bugün Rocket League'de güçlerimizi paylaşacağız. Ve hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Bakalım iddialı geldi. Göreceğiz neler olacak.
Evet, oyunumuza başlayalım. Oyna diyelim. Özel oyunlar. Gösterelim. Maç oluşturalım bakalım.
Hadi bakalım. Ben mavi olayım bu sefer.
Tamam, ben turuncu olayım. Evet. Sol tarafta ben varım. Sağ tarafta Mücahit kardeşim var. Hop.
Hadi be.
Bak geliyor gol. Geliyor gol.
Yok yok yok. Öyle bir şey yok.
Bak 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 bak. Ay. Kardeşim araban da yakıyor yalnız ha.
Doblocu enişte.
<laughs> Ben onu oradan bir keserim.
Evet. Kendi kalesine doğru.
Sen rahatta kal.
Şöyle şuradan bir açı yakalarsam. Ve vurdu.
Yakalayamazsın.
Hadi be.
Şimdi bak gol nasıl atılır? Evet kardeşim gel.
Böyle atılır kardeşim.
Yok yok yok. <laughs> Ah be.
<laughs> Köşeden girdi.
<laughs> Vallahi hiç beklemiyordum vurabileceğini. Neyse bu avans olsun kardeşim sana.
Hadi bakalım.
Evet. Oo. Hop. <laughs> Bazen topa vurmak değil, rakibi bozmak önemli kardeşim.
Bak topa vuracaksın, bana değil.
Çok güzel. Aferin, öğreneceğim bir şeyler. Oradan bir ah be.
Şöyle bir havalandıralım. Bak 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 bak.
Hop.
Hadi be.
<laughs> Bunu yapacağını bildiğim için. Şöyle bir ah be. Ulan bir dokunsam ona var ya. Dokunamadın, çok güzel.
Hemen kaleye savunmaya geçiyorum.
Bak golümüz nasıl geliyor.
Hadi hayır be.
Hadi oğlum. Evet, işte bu. Çak. <laughs>
Sen gol atıyorsun. Ben niye çakıyorum?
Bak bak geliyor, ikinci gol geliyor bak. Hop.
Yavaş gelsin biraz.
Ah. Şöyle bir hop.
Şöyle.
Gördün mü kardeşim, bak neler yapıyorum.
Aynen. Bana çok güzel pas çıkardın. Vurdum. Hadi be.
Yok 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 yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Olsun. Şöyle bir daha orta.
Of, yüzlük roketi de aldın oradan. Aferin sana. Şöyle bir uzaklaştıralım.
Hadi be.
Herkesten önce mükemmel bir kurtarış. Bak devamı da geliyor. Bak gol geliyor. Kendi kalesine gol.
Ve kurtardım.
<laughs> Aferin. Bak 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 bak.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Aa!
Oh!
<laughs>
Hayır.
Vay. Yemin ederim sen dokuncaksın diye bıraktım. Kendi kalene attıracaktım.
Lan ben ne yapıyorum ya?
Ay oğlum beni niye bozuyor? Şöyle buradan bir kendimize orta.
Ben kendi kaleme atıyorum.
At kendi kalene.
Hayır.
Aferin oğlum. Ay heyecan yaptım ya.
Çok iyi.
Çok heyecan yaptım ya.
Dokunamadı, evet. Kontra atağa çıkıyoruz şu an.
Çok heyecan yaptım ya.
Hayır be. Çok yakındı.
Ah. Neyse yüzlük roketi çaldım oradan. İyi oldu. Hop yanından şöyle bir geçiş. Şöyle de bir dokunuş. Şöyle de bir gol. İşte bu. Çalım çok güzeldi.
Hiç sıkıntı yok. Daha 2 dakika 36 saniyemiz var.
<laughs> Ben şimdi topa yatarım kardeşim. <laughs>
<laughs> Sen defans yap.
Evet tak. Dokunuşa gel. Ah be.
Evet bizde. Top bizde.
Oğlum taktiğimi çalmışsın. Dokun ona. Aferin.
Şöyle dokundum.
Tam da istediğimi yaptın. Harika. Şöyle uzatalım şuradan. Oo kendi kalemize.
Evet. Çok güzel bir orta bana.
Şöyle bir dönüş yapalım. Şuradan bir yüzlük alalım.
Çok güzel vurdum be.
Yok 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 yok.
Ah be, gitmedi.
Çok güzel şöyle de bir uzaklaştırdık mı? Kardeşimize bir gol daha mı geliyor?
Ben bir savunmaya.
Hop.
Çok güzel.
Ay yetişemedim, o topa dokunamadım ama olsun. Top bizde. Şöyle bir dokunuş. Bütün hoppa.
Kendime Allah.
Bak gole bak, gole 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 gel.
Yok yok yok.
Hop. Ulan gole giden topu bozduk iyi mi? Şimdi sana bir 3'ün 1'i vereyim de ondan sonra ağla. Dokunamazsın ona, dokunamazsın ona.
Hayır be.
Çok güzel. Bak bak bak. Gole bak. Oğlum yapma yapma. Of. <laughs> Direkten döndü.
Şöyle bir vurdum.
Bak götümle çıkaracağım. Hop. Of.
Güzel çıkarttı.
<laughs> Bazen yüzlük roketi de alman lazım. Kardeşim hatırlatayım. Şöyle hop.
Evet, çok güzel bir orta açtın bana.
Tertemizinden. Sen ona vur, gel bir de bana vur.
Vurdum.
Gel şimdi bana vur. <laughs>
<laughs> Zaman çok hızlı akıyor arkadaşlar. Tutamıyoruz zamanı.
Dokun ona kardeşim. Adamsın. Bak ağlaya ağlaya gol. Ay.
İşte böyle kurtarırlar. Hayır.
Şimdi sana bir gol atıp bütün umutlarını bitireyim. Sen de bunu istiyorsun kardeşim.
Sen ona bir dokun. Bana bir orta aç.
Ay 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 şöyle.
Dokunamadı. Vurdum hadi be.
Oho!
Çok yakındı.
Ne kurtardım ama be.
Kurtarmadın oğlum ben.
Ne kurtarmadım.
Ben atamadım. Evet.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hadi be.
Bak gole bak. Çat. Oğlum.
Yok yok, öyle bir şey yok. Kalemize yetiştik. 30 saniyede.
Sen kalende kal kardeşim. Lan lan düzel artık be.
Bir hadi be.
Son 10 saniye. Tam da her şey istediğimiz gibi gidiyor.
Hayır be.
Gol de geliyor şimdi bak. Bu gol tüm geri kalmış medeniyetler adına atıyorum arkadaşlar.
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs>
Hadi be. Güzeldi güzeldi.
Ah be. Neyse, ilk maçın günahı olmaz.
Günah olma.
Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Yenildik ama sonraki maçta görüşeceğiz.